Star Wars sevenlerinin merakla beklediği Ahsoka dizisinin çıkmasına az bir süre kaldı. 2023 yılında Disney Plus'ta görücüye çıkacak olan Ahsoka dizisinde Ezra Bridger'ın olacağı da geçtiğimiz Eylül ayında doğrulandı. Şimdiye kadar sadece Rebels dizisinde gördüğümüz Ezra'yı gelin bir kez daha hatırlayalım madem. Ezra Bridger Yavin Savaşı'ndan 19 yıl önce tam da Cumhuriyet'in düştüğü ve imparatorluğun kurulduğu gün dünyaya geldi. Anne ve babasının imparatorluğa karşı çıkmasından dolayı ailesi hapse atılan Ezra bir yetim olarak Lothal gezegeninde büyüdü. Order 66 öncesi bir padawan olan Kanan'la tanışana kadar hırsızlık yaparak hayatta kalmaya çalışan Ezra ilk başta Kanan'ı da soymaya kalktı. Ancak Kanan Ezra'nın güce duyarlı olduğunu anlayınca kendisinin de güce duyarlı olduğunu göstererek Ezra'yı kendi grubuna dahil etti. Bunun ardından her ne kadar kendi Jedi eğitimini tamamlamamış olsa da Kanan Ezra'yı padawan olarak eğitmeye başladı. Kanan Jedi olma konusunda tecrübelenirken Ezra da bir Jedi olmanın getirdiği sorumlulukları yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Ezra anne ve babasının ölümüne sebep olan Sith'i yok etmeyi çok istiyordu. Bu isteğiyle birlikte eski bir Sith Lord olan Maul'un da dikkatini çekti. Tıpkı Ezra gibi Sith'ten intikam almak isteyen Maul, Ezra'nın içindeki karanlık taraf potansiyelini gördü ve Ezra'yı çırağı yapabilmek için büyük çaba sarf etti. Ancak Maul bütün çabalarına rağmen Ezra'nın aklını çelmeyi bir türlü başaramadı. Ezra ne olursa olsun iyi bir Jedi olma konusunda oldukça kararlıydı. Bu kararlılığını yardım etmesi halinde ailesini tekrar hayata döndüreceğinin sözünü veren Palpatine bile kıramadı. Ezra'nın bu olağanüstü kararlılığı Lothal Savaşı'nda da kilit rol oynadı. Ezra imparatorluk adına bu savaşı yöneten Thrawn'u alt edebilmek için tıpkı ustası Kanan gibi kendini feda etmeye karar verdi. Asilere yardım etmeye gelen devasa uzay balinaları olan Purrgil'lar sayesinde Thrawn'la birlikte uzayın bilinmeyen bölgelerine doğru hiper sıçrama gerçekleştirdiler. Ezra'nın bu yaptığı fedakarlıkla birlikte savaşı asiler kazandı ancak bir daha ne Ezra'dan ne de Thrawn'dan haber alınamadı. Yıllar sonra imparatorluğun çökmesiyle birlikte Ahsoka ve Sabine Ezra'yı aramak için tekrar yola koyuldular. Bu hikayenin devamını artık Ahsoka dizisinde göreceğiz. Dizide Ezra'yı Eman Esfandi canlandıracak. Oyunculuk yetenekleri nasıldır bilmiyorum ama tip olarak Ezra'ya baya benziyor. Şimdilik iyi bir cast seçimi olarak duruyor yani. Evet, her neyse. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın.